Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok mutlu bir günüm. Çünkü bugün günlerden cuma arkadaşlar. Cuma ve bugün bizim kınamız var. Kına için hazırlanıyorum. Arkada eşyalarımı aldım. Ben elbise giymeyi sevmediğim için öncelikle şöyle bir yelek alacağım. Çünkü kına dışarıda yapılıyor ve Bingöl biraz soğumaya başladı. Arkası da böyle. Güzel bir tane hırka arkadaşlar, uzun kollu. Şöyle bir tane üst alacağım. Arkası boş böyle. Göbek açık üst. Arkadaşlar çorabım sade olacak. Beyaz çorap giyeceğim. Ayakkabılarımı da şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir tane İspanyol pantolon giyeceğim. Saçlarımı da muhtemelen açık bırakırım. Şimdi size ayakkabılarımı göstereceğim. Böyle gidelim. Arkadaşlar ayakkabım şuradan size göstereyim. Ayakkabım, bunu giyeceğim. Sizce güzel olur mu? Bir de şu var. Ama ben pembeyi giymeyi düşünüyorum. Çünkü o en sonda gösterdiğim biraz bana olmuyor arkadaşlar. Yani birazcık sıkıyor. Arkadaşlar kombinim şimdilik böyle. Normal yani üstüm, geceliklerim arkadaşlar. Bunları giyeyim. Ben size kombinimi göstereyim. Sonra saçımızı yapalım. Arkadaşlar kombinim bu şekilde. Arkadaşlar sizce güzel olmuş mu? Bence güzel olmuş. 10 üzerinden ben 8 veririm bu kombine. Bakın şöyle. Bence 10 üzerinden 8 verilir. Arkadaşlar ben şimdi saçımı yapacağım. Hazırlanacağım. Sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu anda saçımı yapacağım. Sizlerle birlikte. Arkadaşlar saçımı açık bırakmak istiyorum. Hem de arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa Bingöl'de düğüne gidiyorum yani. Ya saçım böyle kabarmış. Böyle oldu mu sizce? Üstüme de yeleğimi. Şöyle.
Böyle oldu mu ya? Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar. Harika. Çok heyecanlıyım. Biz çıkıyoruz düğünde. Tekrar size döneceğim. Bay bay.